Kur'an'ın verdiği bir şey var. Bu geleneğin iyisi var, kötüsü var.
Sözü dinleyip en güzeline uymak bu işte.
En güzeline uymak, en güzeline uymak bu.
Seçici ol anlamında.
Seçici olmak, şimdi filtrelemek. Bu bizim aynı zamanda Kur'an'ın varisi olmanın, Kur'an'ın mensup olmanın da gereğidir. Çünkü Kur'an-ı Kerim kendinden önceki geleneklere aynısını yapıyor. Hmm. Ne yapıyor? İki özelliği var. Birisi musaddik. Diyor ki benden önceki geleneklerin evet benim geleneğimdir.
Tasdik eder.
Yani nebevi gelenektir. Allah seçmiş, peygamberler göndermiş, kitaplar tamam, orada sıkıntı yok. Musaddik ama tasdik ediyor.
Hatta onları tasdik eder. Eder.
Hepsi diyor Allah'ın kitabıdır, tamam. Ama bir de müheymindir. Yani revize eder, kontrol eder.
Koruyucu.
Ha şurada şöyle bir yorum yanlışı yapmışsınız, şurada şu hatayı yapmışsınız.
Doğrusu budur.
Doğrusu budur. Hatasını gösterir ve doğrusunu da ortaya koyar. Revize eder. Bu da onun müheymin özelliği. O zaman bir müminin Kur'an-ı Kerim'den aldığı bir tenkit ahlakı var. Musaddik, yani bu gelenek İslam geleneğidir. İran'da, Semerkant'ta, Şam'da, Bağdat'ta fark etmez. Bu bizim. Ama bu geleneğin şu kısmı müheymin özelliğimizi çalıştırıyoruz. Bu insafa, vicdana sığmaz kardeşim. Bunu söyleyen adam çok affedersiniz karnından konuşmuş deyip çok rahat bir şekilde masadan süpürüyoruz. Bu masadan